Slow Olive Çalıştayı programı çerçevesinde Türkiye'nin dört bir yanından ellinin üzerinden zeytin çeşidi Balıkesir'in Ayvalık ilçesinin dünyaca ünlü turizm merkezi Cunda Adası'nda buluştu. Sergide zeytinin Türkiye'deki biyoçeşitliliği gözler önüne serildi.
Ayvalık siyah ve yeşil zeytinleri, Edremit'in coğrafi işaretli yeşil çizik zeytini, Karaburun'un hurma zeytini. Sadece bu kadarla da sınırlı değil. Antakya'dan Akhisar'a, Nizip'ten Gemlik'e yaklaşık ellinin üzerinde çeşit zeytin vatandaşların beğenisine sunuldu. Slow Olive Çalıştayı kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından ellinin üzerinde farklı zeytin çeşidi Ayvalık'a getirildi. Sergiyi gezenler Anadolu'nun çeşitli yerlerinden gelen zeytinlerin tadına bakma fırsatı da buldu.
Çok güzel, hangi birini tadacağımı bilmiyorum. Karnım da tok, keşke aç gelseydim. Harika bir şey hizmet.
Çoğuna baktım. Yani hepsine bakamadım henüz ama bazıları gerçekten çok farklı lezzetler.
Evet.
Bizim buralarda pek belki yöntem olarak bir de zeytin cinsi olarak görmediğimiz e, tipte zeytinler. Biraz yapım tekniğiyle de ilgili galiba. Butko kavrulmuşu çok beğendim açıkçası. Bir numaram o.
Organizasyona ev sahipliği yapan Slow Food Delights lideri Ali Kürşat ise sadece Ayvalık'ın değil, Türkiye'nin zeytininin başkenti olduğuna inandığını vurguladı.
Türkiye'deki biyoçeşitliliğin sadece zeytin konuşuyoruz. Diğer bütün endemik bitkileri de düşündüğümüz zaman nasıl bir biyoçeşitlilik, nasıl bir Anadolu toprağı, artık bu hayal gücümüz de neredeyse sınırlı. Ama bunların bir çalışma başlatılıp bir envanterinin çıkartılması için çok güzel bir başlangıç olacağını ümit ediyoruz.
Havaların ısınmasıyla birlikte yaz mevsimi